Neden YouTube'u ön planda tuttuğumu sizlere anlatmak istiyorum bu videomda. Doğru düzgün Almancam yok, hiçbir şeyim yok. Devamlı YouTube seyrediyordum. Televizyonum dahi yoktu. on senedir Almanya'da yaşıyorum. Bunun sekiz senesi yalnızım. Burada arkadaşlıklar, dostluklar Türkiye'deki gibi değil. Onu yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Ulan dedim Yunus sen niye yapmıyorsun ya? Sen de yap. Selam arkadaşlar, Yunus Eser'in kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Eser, hepinize benden sevgiler. Nerede miyim? Evimin arka taraflarında, orman içinde bir yerdeyim. Burası yürüyüş parkuru gibi. Çok güzel. Evim de işte buraya yakın. Böyle yürüyüşümüzü falan da yapabiliyorsunuz burada. Hemen sağ arka taraftan nehir falan geçiyor. Şimdi o tarafa doğru ineceğim zaten. Arkadaşlar konumuzu su başlıkta da görmüş olduğunuz gibi gördünüz. Neden YouTube ya da YouTube'un avantajları ya da dezavantajları adı altında bir vlog çekeceğim. Tabii ki bu bana özel, kişiye özel, herkese avantajları ve dezavantajları değişik olabilir. Herkesin kendine göre ayrı ayrıdır. Bendeki avantajları, dezavantajları ve neden YouTube'u ön planda tuttuğumu sizlere anlatmak istiyorum bu videomda. Neden YouTube diye başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ben on senedir Almanya'da yaşıyorum. Bilmeyenleriniz de şimdi öğrenmiş oldum. <laughs> on senedir Almanya'da yaşıyorum. Bunun sekiz senesi yalnızım. Burada arkadaşlıklar, dostluklar Türkiye'deki gibi değil. Böyle olunca insan arkadaş arıyor, sohbet arıyor. Ben sohbeti çok seven bir insanım. İnsan seven bir insanım. <laughs> Böyle olunca ne oluyor? E buradaki sistem, durumlar farklı olduğu için, herkesin çalışma saatleri değişik olduğu için istediğiniz zaman, istediğiniz gibi en azından Türkiye'deki gibi arkadaşlıklarınızı sürdüremiyorsunuz. Durum böyle olunca da birçok insan, nasıl söyleyebilirim, egoist demeyelim de bireysel yaşamayı öğreniyor. Bireysel yaşadığı için de kimseyi de suçlayamıyorsunuz. Çünkü arkadaşlık ya da dostluk diye bir şey yok. Öyle olunca da herkes kendi başına tek tabanca bir şeyler yapmaya çalışıyor. Durum böyle olunca da bu benim için çok sıkıcı bir durum söz konusu. Ben nerelere geldim ya? Aa, burası bisiklet kulvarı arkadaşlar bu arada. Burada da bir video yapacağım. Bakın daha bisikletlerin ne burada? Parkur. Güzel güzel iniyorsunuz, çıkıyorsunuz, zıplıyorsunuz. Güzel güzel atraksiyonlar yapabiliyorsunuz. Her neyse konumuza dönelim. Durum böyle olunca arkadaşlar ben de ilk yalnız yaşamaya başladığımda sekiz senenin ilk seneleri işte. Doğru düzgün Almancam yok, hiçbir şeyim yok. Devamlı YouTube seyrediyordum. Televizyonum dahi yoktu. Ufacık Nokia'nın bir telefonu vardı. Onun ekranından işte film seyrediyordum ya da komik şeyleri seyrediyordum. Böyle böyle YouTube'la haşır neşir olmaya başladım. Bu arada da ben videolarım zaten vlog videosu. Çok geziyorum, tozuyorum etrafı filan. Sonra dedim ki kendi kendime, arkadaşın yok. Kimseyle bir şey yaş- yani paylaşamıyorsun. E ne yapabilirsin? Neden YouTube değil? Böyle böyle ufak ufak daha önceden e, kanallar açtım. Onlarla devam ettim. Bir şeyler yapmaya çalıştım. Montajı öğrendim. Gerçi montaj kolay değil aslında da amatör olarak yaparsanız çok kolay. <laughs> Bakın bu arada nehir arkamda arkadaşlar. Benim evde şuraya kalıyor.
Şöyle şu tarafta bir yerde kalıyor. Durum böyle olunca neden YouTube olmasın dedim. İnsanlara bakıyorum. Abuk subuk şeyler, tamam bir emek harcıyorlar ama çok abuk subuk abi ya. İki kelimeyi getiremeyen, doğru düzgün konuşmayı bilmeyen insanlar onu yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Ulan dedim Yunus sen niye yapmıyorsun ya? Sen de yap. En azından paylaş. Madem sohbeti buraya getiremiyorsun, sen sohbet et dedim videolarda. Bir şeyler anlat, insanlar görsün. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Çünkü ben paylaşımcı bir insanım. Türkiye'de yaşarken hep böyle her hafta sonu toplanırdık. Çok güzel bir arkadaş çevrem vardı. Onlarla güzel muhabbetlerimiz, gırgır, şamata falan derken çok güzel eğlenirdik ve paylaşırdık. Hayatı paylaşırdık. Din, siyaset, spor konuşmazdık. Hayata dair neler yaptık, neler ettik. Kıskanmazdık birbirimizi. Neyse tabii burada olay çok farklı. Durum böyle olunca ben bir anda kendimi YouTube'un içinde buldum. Ufak ufak videolar çekmeye başlamıştım diğer önceki kanallarımda. Baktım ilerleyemiyorum, bir şeyler yapamıyorum. Ondan sonra başka bir yol arayışı içerisine girdim. Bir eğitim kanalının kanal sahibiyle diyaloğa girdim e-mail vasıtasıyla. Durum böyle olunca onun akabinde yeniden sıfırdan bir kanal açtık arkadaşlar. Bütün takibi, işte montajı, osu, şusu, busunu onlar yapıyor. Yani bu işin bir mutfağı var. Ben mutfak kısmında değilim. Ben sunum kısmındayım. Şöyle ki ben sadece videomu çekiyorum. Ham olarak onlara gönderiyorum. Onlar da kesiyor, biçiyor, pişiriyor ve çok da güzel yapıyorlar bunu. Sonra sizlere sunuyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi YouTube'u seçmemin, sizlere video çekmemin, vlog videosu yani vlog tarzı videolar çekmemin sebebi aslında bu. Yalnızlık. Onun akabinde de işte sizler neler yaptığımı, neler yiyip içtiğimi, fazla yeme içme bölümüne de girmek istemiyorum. Çünkü yani demek istediğimi anladınız siz. Yiyen var, yiyemeyen var vesaire vesaire. Bu arada çamurların içine girdim arkadaşlar, balçık. Evet arkadaşlar, YouTube'un avantajları neler? Arkadaşlar YouTube'un en güzel avantajlarından bir tanesi şu. İlerisi için, yani ilerisi için derken benim kanalım çok yeni. En büyük avantajlarından bir tanesi para kazanabiliyorsunuz. Sizleri tanıyor insanlar. Bunlar güzel şeyler. Ama asıl önemli olan devamlı video çekiyorsunuz. Devamlı bir yerlere gidiyorsunuz. Yer görüyorsunuz, geziyorsunuz, tozuyorsunuz. Sonuçta bir sorumluluk altı içerisindesiniz. Çünkü ben haftada iki video atıyorum. Belki bunu ileride üç videoyu da çıkartabilirim. Şu an için bilmiyorum ama kanal gayet güzel gidiyor benim açımdan. Yavaş yavaş sağlam adımlarla büyüyor kanal. Bu bir sorumluluk getiriyor size, disiplin getiriyor. Ben de önceden disiplin bu kadar yoktu ama işte bu yani daha önceki kanallarımda. Şimdi böyle bir ekiple çalışınca iş daha farklı oluyor. Daha da güzel oluyor. Güzel, keyifli geçiyor. Başka avantajlarından bir tanesi ne dedik? Disiplin. İşte insanlar sizi tanıyor. Para kazanıyorsunuz. Ondan sonra yer görüyorsunuz. Değişik değişik yiyecekler, içecekleri keşfediyorsunuz. Tadıyorsunuz. Yapmak istemeseniz bile kanal için video çekme sorumluluğunuz olduğu için bunu yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bu da size isteseniz de istemeseniz de yönlendiriyor. Onun dışında güzel olan avantajlarından bir tanesi de İnsanların sizi beğenmesi ya da beğenmemesi, bu beğenmemesi bile güzel çünkü size değer verdiklerini gösteriyor. Seyrediyorlar çünkü. Yorum yapmaları, onlarla hoş sohbet etmeniz. Bana çok mesaj geliyor. Gerek e-mail olarak, gerek Instagram üzerinden ya da ne bileyim yorumlarda falan. Ve ben de hepsine cevap veriyorum arkadaşlar. Çünkü bana değer verene ben de değer veriyorum. Yani avantajları böyle diyebilirim. Dezavantajlarına gelecek olursak arkadaşlar, bunun için nasıl bir yol çizersiniz, çiziyorsunuz onu bilmiyorum ama bir yatırım yapmanız gerekiyor. En azından kamera almanız gerekiyor, mikrofon almanız gerekiyor. Allah'tan ben şimdi GoPro aldım, bir tane GoPro sekiz. O benim hayatımı kurtardı. Çekimleri de güzel, kaliteli. Neyse, dediğim gibi yatırım yapmanız gerekiyor. Bu yatırımları yaptıktan sonra da işte güzel güzel içerikler üretmeniz gerekiyor. Kafanız devamlı çalışması lazım. Bunları yaparken de ben eskiden şey yapıyordum. Şunu şunu yaparım diyordum, duruyordum. Ama sonra unutuyordum. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Devamlı yazıyorum. Yazınca da unutmuyorsunuz zaten. Başka dezavantajlarından bir tanesi devamlı video çekmeniz gerekiyor. Çünkü insanlara söz veriyorsunuz. İşte haftada iki video atacağım ya da üç video ya da her gün video atacağım diyorsunuz. Buna göre video çekmeniz gerekiyor. Bunu da çekerken işte nasıl söyleyeyim? Yani o videoyu yetiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yayın tarihinden bir gün önce o videoyu yetiştirmeniz gerekiyor. Bu da bazen isteseniz rezerve videolarınız yoksa isteseniz de istemeseniz de bu sizi sıkıntıya sokabiliyor, strese sokabiliyor. İçerik üretirken bazen para da gerekiyor. Bazı yaptığınız şeyleri yaparken bunun maddi boyutu da oluyor tabii ki. Dediğim gibi yatırım, yatırımdan sonra da normal içerik üretirken giden giderler. Mesela arabayla gidiyorsanız arabanızın benzini ya da ne bileyim trenle gidiyorsanız tren biletiniz ya da bir restoranta gidip restoran vlogu çekeceksiniz. Oradaki harcanan masraf. Diyeceksiniz ki şimdi o zaman niye yapıyorsun kardeşim bu kadar masrafı varsa vesaire. Kardeşim ben e, bunun sebebini söylemiştim zaten başta da. Benim arkadaşım, dostum olmadığı için Almanya'da ben yalnız yaşadığım için ben bu yolu seçtim. Yani bu yolu seçtim derken yani yolu seçme değil aslında da paylaşmak istedim sadece. Dediğim gibi bunlar dezavantajı oluyor. Bazen video çekmek istemiyorsunuz. Canınız istemiyor ama çekmek zorundasınız. Zorlaya zorlaya, ittire kaktıra. Çünkü belirli bir kitleniz varsa o kitle sizden devamlı video bekliyor ve böyle olunca da siz isteseniz de istemeseniz de o sorumluluğu almışsınız zaten bir kere. Hal böyle olunca o videoyu çekmek zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar en büyük dezavantajlarından bir tanesi kameraya alışabilmek. Kameraya alıştığınız zaman zaten çok farklı oluyor. Daha güzel oluyor. Ama şuraya bir oturayım şöyle, ıslak değil. <clears throat> Ama şöyle söyleyeyim, o kameraya alışana kadar bir de elinizde bir kamera, şehrin içinde ya da orada burada dolaşırken insanların size bakması. İlk başlarda çok utanıyordum. Çok şey geliyordu bana. Ama sonra alışınca çok keyifli gelmeye başladı. Yani durum böyle böyle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videomuzda sizlere neden YouTube'u seçtiğimi, niçin YouTube'a videolar yüklediğimi ve benim için avantajları ve dezavantajları adı altında bir video yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu çok öylesine yani içimden geçenleri size aktarma adı altında olan bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Keyifle izlemişsinizdir. Güzel böyle doğanın içinde çok güzel bir video oldu benim için. Hem yürüyüşümü yaptım hem de sizlere biraz olsun yavaş yavaş da olsa kendimi tanıtmaya çalıştığım videoları da yapmaya çalışıyorum. İlk videom bu şekilde oldu YouTube'la ilgili. Kilise Çanları başladı çalmaya. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, o güzel mi güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan haberdar olabilirsiniz. Bu arada çekmemi istediğiniz burayla alakalı, Almanya ile alakalı bir içerik varsa bunu da lütfen altta yorumlara yapın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Ben Yunus Eser. Hepinize benden sevgiler.